Bu ne? Nereden indirdim ben bunu amına koyayım ya? Oğlum kolay hiç değil kolay ya. Ne yapacağım? Yapılışı var. Kenan Yıldız gol sevinci yapılışı mı? Dur. Heh.
Arkadaşlar ilk önce iki elimizi böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra serçe parmaklarımızı birleştiriyoruz. Ve bu iki görmüş olduğunuz parmağımızı indiriyoruz. Ve karşınızda Kenan Yıldız'ın o ikonik gol sevinci.
Oldu mu lan?
Arkadaşlar ilk önce iki elimizi böyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra serçe parmaklarımızı
Onunu. Oğlum bu da iyiymiş ha. Şşş. Bak bunu da alın ha beyler. Vallahi bu da iyi. Evet.
birleştiriyoruz. Ve bu iki görmüş olduğunuz parmağımızı indiriyoruz.
He. Yani şunlar kalıyor değil mi en son? Şu. Bunlar mı kalıyor? Tamam oğlum lan. Ana ne işte? Yok bunlar çok kötü duruyor ya. Dur şunlar kalsın. Oğlum ben bunları şey yapmadan kapatamıyorum ki. Aa benim ama bileklerim acıyor benim öyle yaparken. Yemin ederim bileklerim acıyor.
Ve
Dolma parmaklıktan mı oluyor? Esnek değilse kilodan. Lan ne alaka amına koyayım? Oğlum olmuyor. Kaldı ya. Yok abi ben bunu yapamam. Benim yemin ederim bileklerim ağrıyor yaparken. Valla benden max ne çıkar bak söyleyeyim. Şunu yap. Şunu yaptım. Benden max şu çıkar hocam. Yani bir şey oluyorsa bu çıkar. Ama şuralar kötü duruyor ya. Oğlum sen bunu niye yapıyorsun ya Kenan? Bunu niye yaptın hacı? Ya şunları yaparken birazcık kilolu insanları da düşün ya. Yemin ederim bileklerim ağrıdı oğlum.
karşınızda Kenan
Yapamıyorum abi. Yok. Bende olmuyor ya. Vallahi bende olmuyor abi.
yeni gol sevinci. Bak şimdi.
Dur abladan bir de dinleyelim.
Hareketimiz bu. İki elime de yaptım. Bunu geri açıyorum. Üstüne kapattım. Burayı kapatıyorum.
Abla bak. Chat. Yemin ederim size bak bu kadar kaldırabiliyorum. Bak şu parmak bak görüyor musunuz mu? Buram acıyor. Kaldıramıyorum şunu. Şu olmuyor. Bak. Ah. Vallahi buram ağrıyor şu an ya.
Parmakları birleştir ve bu. Kenan Yıldız'ın yeni gol sevinci. Bak şimdi. Hareketimiz bu. İki elime de yaptım. Bunu geri açıyorum. Üstüne kapattım. Burayı kapatıyorum. Parmakları birleştir ve bu. Kenan Yıldız'ın yeni
Evet estağfurullah. Şişko parmak için bu. Bakayım.
Arkadaşlar merhaba, ben Nihat Kahveci.
Bakalım abi.
Kenan bir yıldız yaptı. Çok da güzel gol sevinci yaptı. Peki hareket o kadar zor mu?
Bunu yaparsam vallahi yani artık harbiden bu kilo verme sürecini daha çok bastıracağım ya.
Bence o kadar zor değil.
Şişkolar içinmiş bu.
Buyurun. Öncelikle elleri şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Görüyorsunuz. Şuradan birleştirip buyurun size Kenan Yıldız sevinci. Arkadaşlar merhaba. Ben Nihat Kahveci.
Oğlum şimdi o mu doğru yaptı? İkimiz de... Ne yaptı oğlum? Bu neydi lan?
Kenan
Ben daşak mı yaptım? Yapıyorsun sen. Oo, Epi abim aleykümselam. Merhabalar. Çok teşekkürler. İzi izliyorlarmış ya. Vallahi. Vallahi. Sağ ol abi sağ ol. Hoş geldiniz vallahi. Günah benim. Oğlum biliyoruz biz de yani onda. Vallahi biz de Kenan Yıldız'ı şey yapıyorduk. 30-32 hareketleri yapıyorduk da kusura bakmayın ya. Vallahi. Abi yok bu kilolu insanlar yapamaz bu. Benim bileğim acıyor ya da benim bileğim güçlü değil. Ben yapamıyorum abi.